Evet, Isparta'dayız. Şu anda terminale doğru, İyaş'a doğru gidiyoruz. Evet, şehrin bazı yerlerinde bu gülleri göreceğiz. Biraz kurumuşlar. Isparta'yı temsil eden güller. Birebir yağ alınan güller değil. Ama bazı güller dikilmiş. Şu pembe güle benziyor Isparta gülleri. Devam ediyoruz. Akşamüstü iki, e, saat altıdan sonra yaz akşamları özellikle bu yol keyifli oluyor. Bu yolun sonunda aynı zamanda İyaş Alışveriş Merkezi'ne, İyaş Market'e çıkacağız. Sıcaklık yirmi dokuz derece şu an Isparta'da. Evet, genelde artık gazeteler okunmuyor. Hürriyet gazetesi bir buçuk lira olmuş. Gazete fiyatlarından da haberimiz yok. Kafeler dolu. Bol bol kafe göreceğiz yol boyunca. Isparta, evet. Orası üniversiteye bağlı bir yüksek okul olmuş. Çikolata evi. Oraya da geçtik şu anda. Bir manav. Genelde bu çeşit manavlar Isparta'da var. Karpuzlar güzel görünüyor, dilimlenmiş. Evet, buradan karpuz yükleyip götüren insanları gördük. Otobüs durakları Isparta Belediyesi'ne ait. Bu binaların altlarında dükkan olmaya elverişli. Her yer dükkan olmuş zaten. Bir internet kafeye geçiyoruz. Pandemide onlar da kapalıydı. Galeri, araba, araba satış noktası.
Nissan, Opel, Mercedes, Volkswagen, güzel bir rengi var. Volkswagen, bir Volkswagen daha. Güzel bir yaz günü. Isparta'da bugün hava sıcaklığı otuz iki otuz üç derecelerdeydi. Yani Isparta'ya göre mevsim normallerinde. Bundan daha sıcak olabilir. Ama genelde bu derecelerde kaldığı zaman insanlar daha rahat hissediyor kendini. Adıyaman çiğ köftecisi bu arada kışın buraya geldiğimde kilosu on dört lira, bazen on liraya düşüyordu kampanya. Ama şu anda tabii kilosu on liraya çiğ köfte yok. Şu an güncel fiyatını bilmiyorum ama her pazartesi yüzde elli indirim diyor. Görmek lazım. Şu kafe pandemiden sonra açılmamış. Muhtemelen sahibi boşalttı burayı. Artık yeni sahibini bekleyecek. Güller sağda solda var. Birazcık sanki geçen günkü kadar bakımlı değil gibi geldi bana. Bir A yüz biri daha geçtik. Evet, otobüs kafe. Otobüs şeklinde görüyorsunuz. Kafe. Yarısı da burada. Şimdi nereye geldik? Yaş Park A V M gözüküyor zaten. Terminal hemen orası. Anadolu Mahallesi'ne giden yol. Bu arada Isparta Ticaret ve Kültür Merkezi birinci etabı. Ee, çok büyük burası. Birinci etabı dediğine göre beş Temmuz'da açılmış. Açılan kısmı burası mı bilemiyorum. Caminin olduğu kısım. Ya burada Isparta'nın güzel bir görüntüsü var.
Buraya da gitmek lazım bir ara. Video çekmek lazım. Yarın inşallah planlıyoruz onu da. Buraya ne yapılmış? Çünür Tepesi Yaşam Alanı. Evet, güzel bir parklara benziyor. Uyaş. Uyaş A V M'nin, Uyaş Market'in yaptırdığı Uyaş Selçuklu Ortaokulu. Şöyle bir bakalım, gerçekten son derece güzel bir okul. Uyaş Selçuklu Anaokulu. Evet, Uyaş Selçuklu Anaokulu'na da geçiyoruz şu anda. Evet. Selçuklu. Burada bir üst geçit var. Şu anda geçmeyeceğiz orayı. O tarafa geçmeyeceğiz. Başka bir bölgeye götüreceğim. Üst geçidin altında da büfeler vardı ama pandemide maalesef her şey eski haline dönmesi zaman alacak gibi duruyor. Evet, ileride bir kiraz heykeline geldik. Onu da bundan sonraki video.